Dış açıortay teoreminden bahsedelim. İç açıortay teoremini öğrendik. Kenarların tabanları oranlarıyla alakalı bir şeydi. Peki dış açıortay teoreminde ne olmalı? Bir kere dış açıortayı iyi tanımlamamız lazım. Birçok öğrencinin karıştığı yer, karıştırdığı yerdir dış açıortay. Bir üçgen çizelim kendimiz. Şu bir üçgenimiz olsun. Şu da onun açıortay doğrusu olsun. Hemen gösterelim. Şuralar açıortaylar. Şimdi buralarda arkadaşlar hemen adlandırayım. A, B, C, D diye. Öncelikle açıortay doğrusunu seçmeniz lazım. Dış açıortay doğrusu hangisi? Dış açıortay doğrusu arkadaşlar A D. Bu A D doğrusunun tabanlarına isimler yazalım. K, L, buralara da M ve N isimlerini verelim. Dış açıortay teoremi şöyle başlar. Açıortay kolunun bittiği yerdeki D noktasından başlar. Açıortayın ilk, daha doğrusu şu açının değmiş olduğu ilk kenara kadarki taban bölü bütün taban, yani yazıyorum K bölü K artı L eşittir içerideki uzunluk bölü dışarıdaki uzunluk. M bölü N. Evet, bu sıralamaya dikkat etmezsek biraz karışabilir. Tabi burada da e, aynı şey söylenmiş ama burada toplamları için X artı diğer ifade söylenmemiş, tamamına Y denilmiş. İfade tamamen aynı. Şimdi soru üzerinde bunu görelim. Daha şık olacağını düşünüyorum. Öncelikle şuradaki açıortaya dikkat etmeliyiz. Bu bir iç açıortay. Evet, karıştırmamalıyız. Bu normal A B C üçgeninin iç açıortayı. ikinin kenarına, yani tabanı iki olan üçgenin kenarına iki K, tabanı üç X olan yerin kenarına da X K dersem. Evet, şimdi gelelim A E doğrusuna. Zaten önemli olan da bu. A E dış açıortay doğrusu. Dış açıortay doğrusundan açıortay koluna kadar, bakın karıştırmayın. A D'yi alırsanız işler karışır, farklı sonuç bulursunuz. A C'ye kadar. Kısa taban bölü tamamı. O zaman yazmaya çalışalım. altı bölü altı, sekiz, sekiz artı x eşittir. İçerideki bölü dışarıdaki. iki K bölü X K. K'lar birbirini götürsün. Bir içler dışlar yapalım. altı x eşittir on altı artı iki x'e. iki x'i buraya eksi olarak atarsam sol tarafta sadece dört x, sağ tarafta da on altı kalır. Her tarafı dörde bölersem x eşittir dört bulunur. Hemen kontrol edelim. X isteniyor. Evet, x eşittir dört birim diyebiliriz. Dış açıortay da böyleydi arkadaşlar. Dış açıortaydan da farklı örnekler ekleyebiliriz. Şimdi güzel bir örneğimiz var. Eğlenceli.
A B C üçgenine biraz dikkatli bakabiliriz üçgende. İç açıortay ve tabanların oranı verilmiş. Peki bir iç açıortayda tabanların oranı verilirse nereye yürüyebiliriz? Kenarlara. Yani burası üç birimken kenarı altı, dört birimken burası ne olacak? Onu bulalım. O zaman yazıyorum. altının üçe olan oranı kenar bölü taban eşittir K'nın dörde olan oranına. Kenar bölü taban. Bir içler dışlar yaparsam yirmi dört eşittir üç x, üç K. Her tarafı üçe bölersem sekiz eşittir K. Evet. K'yı bulmuş olduk. Burası sekiz birim. K eşittir sekiz. Şimdi dış açıortayı da görebilir miyiz? Önemli olan da bu zaten. Dış açıortaya buradan yürüyebilmek. Bakın arkadaşlar, A E dış açıortay doğrusu. Buralarda açıortaylar. Dış açıortay doğrusunun üzerinden açıortay koluna kadar x bölü tamamı x artı sekiz eşittir. İçerideki kolun dışarıdaki yediye oranına, yani altı bölü yedi. Şimdi bir içler dışlar yapalım. yedi x eşittir altı x artı kırk sekiz. X'i bu tarafa eksi olarak alırsanız x eşittir kırk sekiz birim olarak karşımıza gelir. X eşittir kırk sekiz diyebiliriz. Evet, dış açıortayla alakalı öğretici bir sorumuzdu bu da. Şimdi sevgili arkadaşlar, örnek on ikiye bir de göz atalım isterseniz. dört A, dört A B üç A C'ye eşitmiş. Biliyoruz ki şu eşitlik ters yazılır. Yani A B için üçün bir katı, A C içinse de dördün bir katı yazılır. dört K. Dolayısıyla bu oranları tabanları da indirebilirim. Yani üç K'nın tabanına üç A, dört K'nın tabanına dört A yazıyorum. Sebebi yukarıda açıortay oluşu. Şuralar açıortaylar. Bütün alan kırk iki ise sağ taraftaki taralı alan kaç deniliyor. Şimdi buradan arkadaşlar demin daha doğrusu konunun başında açıortayların alan oranlarından da bahsetmiştik. Şimdi buradan oraya bir geçiş yapmak istiyorum. Tabanı dört A olan alana ben dört S, tabanı üç A olan alana da üç S diyebilirim. Bunu daha detaylı alanlar konusunda göreceğiz ama yine de söylemekte fayda var. Bizim elimizde toplam yedi S alan var. yedi S için kırk iki birim denilmişse her tarafı yediye bölerim ve S eşittir altı. Ama S'i istemiyor bizden. dört S'i istiyor. dört tane S eşittir yirmi dört yapar. İşte size taralı alan.
Evet, şöyle bir bakalım. on dördüncü soru yine kendine münhasır bir soru. Burada A B on üç, A C on beş açıortaylar verilmiş. Buna göre çevre A F, yani yukarıdaki üçgenin çevresi isteniyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burada neler söyleyeceğiz? Öncelikle paralellik çok çok önemli burada. E F'nin B C'ye paralel oluşu. Neden önemli? Paralel kollar arasında açıortay varsa burada ikizkenar vardır. Evet, bunu not alabilirsiniz. Paralel kollar arasında açıortay verilmişse ikizkenar vardır. Hemen gösterelim. Şu açılar A. Paralel oldukları için şuradan bir Z kuralı yazsam burası da A oluyor. Bakın ikizkenar. Şu açılar B. Yine paralel oldukları için bir Z kuralı yazsam burası da B oluyor. Bir ikizkenar da burada. O zaman buraları adlandıralım. Mesela şu kenarlar için K, buradaki ikizkenarlar için L dersem. Arta kalan burası X, burası da Y olsun. Şimdi bize verilen A B'yi kendi bulduğumuz elemanlar cinsinden yazalım. A B eşittir X artı Y ya da on üç. A C eşittir yine kendi bulduğumuz elemanlar cinsinden Y artı L. O da on beş. Peki bizden istenilen A E F üçgeninin çevresini yine kendi bulduğumuz elemanlar cinsinden yazalım mı? X, Y, K ve L. Evet, biliyorum ki X artı Y on üç, şurasına on üçü, Y artı L on beş, şuraya da on beşi alırsam işte aradığım cevap on üç artı on beşten yirmi sekiz birim yapar. Evet, üçgenin çevresi meğer ki diğer iki kenarın toplamına eşitmiş. İşte bu gibi detaylara dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki son sorumuz soru on beş der ki on altı birim ve yirmi dört birim verilmiş. X ve Y de bunların tabanları. Ancak hangi taban? Bu açıortayın böldüğü, ayırdığı tabanlar. Bu X ve Y tam sayıymış. Çevrenin uzunluğu en çok kaç olabilir? Şimdi öncelikle on altı ile yirmi dört arasında bir bağlantı kurmalıyım. on altı sekizin iki katı, yirmi dört de sekizin üç katı. O zaman ben X ve Y yerine iki A ve üç A yazabilir miyim? Kenar bölü taban, kenar bölü taban. Evet, gayet de yazabilirim. Peki buradaki ifadeler tam sayı olacak. beş A, bunun sınırlamasını belirlememiz lazım. Burada da arkadaşlar daha önceki derste gördüğümüz açı kenar bağlantılarından yardım alabiliriz. Hatırlayalım hemen, neydi o? Diğer iki kenarın toplamı olan yirmi dört, on altı daha kırk büyüktür beş A'dan. yirmi dörtten on altı çıkartırsanız sekiz, bu da küçüktür beş A'dan. Her tarafı beşe bölersek, evet bölelim burayı. sekiz, beşe böldük. Şunu bir kere alayım. A sekizi de beşe böldüğüm zaman bir nokta altı falan yapar. Çok önemli değil küsuratı ama yine de bilmekte fayda var. Şimdi biz çevrenin en çok tam sayı değerini arıyoruz. Peki A'yı biliyorsak aslında şu son denklemi kullanmadan da bahsedebilirdik. A'ya girmeden bahsedelim. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Sonuç olarak buranın tam sayı değeri beşin katları olduğuna göre ben beşin katlarından otuz beş alabilirim değil mi? Çünkü kırk alsaydım buraya eşit olacaktı. Oysa ki sınır buna müsaade etmiyor. kırktan küçük olacak diyor. Dolayısıyla benim alabileceğim değer otuz beş. E diğer iki kenarında biri on altı, biri yirmi dört. Bunların toplamı çevrenin en büyük değeridir. Toplarsam kırk, otuz beş daha yetmiş beş yapar. Çevre en fazla yetmiş beş birim olur. Böylelikle arkadaşlar üçgende açıortayın iç açıortay ve dış açıortay kısımlarını bitirmiş olduk. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.